Yeni bölüm konağın ağır sessizliğinin içeride biriken gerilimi taşıyamadığı, duvarların bile duyduklarını saklamaya yetmediği kasvetli bir atmosferle açılırken, herkesin nefesi içlerine hapsolmuş gibidir. Cihan, yaşanan tüm kırgınlıkların ardından nihayet Hançer'e gerçekleri söylediği için bir nebze olsun rahatlamış görünse de içinde kopan fırtına hala dinmemiş, attığı her adımın onu daha çok incittiğini fark ettikçe bu yük vicdanında bir taş gibi büyümüştür. Sabaha karşı koridorda sessizce yürürken Sinem'in Efe'yi gizlice hazırladığını görmesine rağmen herkesi şaşırtacak bir şekilde onu durdurmaz, kenara çekilip Hançer'in oğluna kavuşmasını izler ve o an Hançer'in gözlerinden süzülen yaşlar biriken tüm acının dışarı taşmasına sebep olur. Yıllardır kalbinde taşıdığı yangın sanki ilk nefeste sönüyor gibidir. Ancak bu mucize uzun sürmeyecektir. Çünkü Cihan'ın duygularını saklamak için takındığı o soğuk tavır, Hançer'in kırık kalbine bir kez daha saplanan ince bir hançer gibi batar. Cihan onu korumak için bazı gerçekleri saklaması gerektiğini söyledikçe Hançer'in yüreği ağırlaşır, gururunun nasıl incindiğini, evladından nasıl koparıldığını düşündükçe içindeki isyan kabarır ve artık ne pahasına olursa olsun Efe'den bir daha ayrılmayacağına karar vererek gece boyunca kaçma planı yapar, Efe'nin küçücük ellerini tutup artık kimse seni benden alamayacak diye kendine yemin eder. Bu sırada Metin cephesinde fırtınalar dinmez. Cihan'ın özgürlüğe kavuşmasını sindiremeyen, Engin'in Sıla'ya söylediği sözleri aklından çıkaramayan, Fırat'ın ölümünün kendisinden saklandığı şüphesiyle deliren Metin, konağın her köşesinde Efe'nin elinden alınacağı korkusuyla kıskançlık krizlerine girer, Mukadder'in minik Efe Han'a gösterdiği şefkat bile onu öfkelendirirken Sıla'ya, Mine'ye ve Sinem'e hırçınlaşır. Sinem, Metin'in öfkesinden yorulmuş, Mine'yi bu baskıyla büyütmesine dayanamamış ama ilaçla korunmasının ortaya çıkmasından korktuğu için sessiz kalmak zorunda kalmıştır. Yine de her geçen an içindeki isyan büyür. Sefer'in Metin'le yaptığı görüşmede elindeki bilgileri Cihan'a anlatmakla tehdit edip on milyon lira istemesi ise her şeyi geri dönüşsüz bir noktaya taşır. Metin'in gözleri buz keserken acımasızlığının sınırları görünür hale gelir ve Sefer'in kaderinin çoktan mühürlendiği anlaşılır. Cihan, tüm bu kaosun ortasında hem Hançer'i hem Efe'yi korumak, hem Metin'i alt etmek, hem de Engin'in fark ettiği sessiz tehlikeleri kontrol altında tutmak için uğraşır. Engin'in hem Sıla hem Cihan üzerindeki gölgesi, bazı sırları uzun zaman önce öğrendiğini ve doğru zamanı beklediğini hissettirir. Cihan tüm dikkatini Sefer'e ulaşmaya verip, Metin'in Bilal'i öldürttüğünün kanıtını bulmaya çalışırken, Metin neredeyse nefes alışı bile takip edilecek kadar paranoyaklaşmış, savaş giderek daha ölümcül bir hale gelmiştir. Buna rağmen Cihan rolünü ustalıkla oynar, masumiyet maskesini düşürmemeye çalışır, çünkü en küçük hata hem Hançer'i hem Efe'yi hem de kendisini yok edebilir.
Gece çökerken Hançer, Efe'yi de alıp sessizce konaktan kaçmak için hazırlık yapar. Küçük bohçasını alır, derin bir nefes çekip karanlık koridorda ilerler. Her gölge, her tıkırtı kalbini sıkıştırsa da artık kimseye boyun eğmeyeceğim diyerek kararlılıkla yürür. Tam kapıya yöneldiğinde karşısına çıkan Cihan'ın yüzündeki öfke, endişe ve kırgınlık onu durdurur. Ama Cihan bu kez onu zorla tutmaya cesaret edemez. Yalnızca seni durdurmayacağım ama bilmediğin şeyler var der ve o anda aralarındaki sessizlik ağırlığını koridorun duvarlarına bile hissettirir. Hançer kırgınlığını saklamadan beni korumak istiyorsun ama beni anlamıyorsun diye fısıldar. Cihan'ın kalbi bu sözle paramparça olur. Aynı anda konağın başka bir köşesinde Metin öfke dolu bir gölge gibi dolaşırken Mukadder yaklaşan felaketi hissedip dua eder. Sinem bu evde kimsenin artık güvende olmadığını düşünür. Tam herkes kendi savaşını verirken konağı kesen bir çığlık tüm sessizliği yırtar. Cihan sesin geldiği tarafa koşarken Hançer korkuyla arkasından gider ve bölüm karanlığın ortasında tehlikenin kapıya dayandığı o sarsıcı anda biter. Ancak bu bitiş bile hikayenin yalnızca başlangıcı gibidir. Hançer'in kalbi korku ve kararlılık arasında çırpınırken Cihan'ın ona eşlik eden sessiz adımları hem güven hem karmaşa yaratır. Konağın loş koridorlarından geçerken her kapının ardında Metin'in gölgesi, Mukadder'in dikkatli bakışları ve Sinem'in gizlice yönlendirdiği küçücük müdahaleler hissedilir. Hançer Efe'yi göğsüne bastırıp kararlılığını korurken Cihan hem koruyucu hem stratejist olarak yanında durur. Rüzgarın uğultusu, konağın eski duvarlarının gıcırtısı ve takibe geçen gölgelerin yarattığı tedirginlik içinde arka bahçeye doğru ilerlerler. Hançer her adımda hem geçmiş acılarına hem gelecek korkularına karşı savaşır. Cihan ise artık birlikteyiz, kimse bize dokunamaz diyerek onu cesaretlendirmeye çalışır. Fakat Metin'in kıskançlık ve öfke yüklü adımları çok geride değildir. Sinem'in dikkat dağıtan hamleleri, Mukadder'in görünmeyen desteği ve Cihan'ın zeka dolu manevraları, Hançer'in ilerleyişini kolaylaştırsa da her an patlamaya hazır bir gerilim vardır. Arka kapıya ulaştıklarında nefesleri hızlanır, kalpleri aynı anda çarpar. Fakat karanlıkta ilerleyen Metin'in adımları yaklaşırken gecenin sessizliği gerilimin ağırlığıyla daha da koyulaşır. Hançer Efe'yi sıkıca tutar. Cihan ona son kez kararlı bir bakışla yön verir. Ve bölüm karakterlerin kaderlerinin ince bir çizgide sallandığı bu kritik anda, karanlığın ortasında yarım kalan bir nefes gibi sona erer. İzleyici ise yaklaşan fırtınanın kimleri savuracağını merak ederek yeni bölümün karanlığına doğru çekilir.
Konağın tehdit dolu karanlığında Hançer, Cihan ve minik Efe son adımlarını atarken üzerlerine çöken o uğursuz sessizlik, yaklaşmakta olan fırtınanın habercisi gibi her nefeste biraz daha ağırlaşır. Cihan Hançer'in omzunun üzerinden arkasına sık sık bakarak Metin'in gölgesinin ne kadar yakında olduğundan emin olmaya çalışır. Fakat Metin'in sinsilikle örülmüş planları ve paranoyak adımları artık sadece onları takip eden bir tehdit değil, her an patlamaya hazır bir kabus gibidir. Hançer'in yüreği hem oğlunun güvenliği için duyduğu endişeyle hem de Cihan'a olan güvensizliğin gölgelediği karmaşık duygularla bulandıkça ayakları titrer fakat ilerlemekten vazgeçmez. Çünkü şimdi durmak demek hem Efe'yi hem de kendisini teslim etmek demektir ve o artık hiçbir gücün karşısında eğilmeyeceğini kendi kendine çoktan ilan etmiştir. Cihan ise Hançer'in her an dağılabilecek cesaretini fark eder. Ona belli etmeden daha da yaklaşır. Kolunu hafifçe sırtına koyarak hem destek olur hem de onu hızlandırmaya çalışır. Çünkü birkaç saniyelik gecikme bile hepsinin hayatına mal olabilecek yeni bir kabusun başlangıcı olabilir. Konağın arka bahçesine doğru ilerlerken, rüzgarın taşıdığı yaprak hışırtıları adeta birini saklanmış halde yaklaşmaya davet eden bir fısıltı gibi yankılanır. Hançer'in kalbi göğsünde bir kuş gibi çırpar, Cihan'ın bakışları ise avını arayan bir kurt misali etrafı taramaya devam eder. O sırada konakta kendi karanlığının içinde dolaşan Metin'in yüzüne düşen gölge daha da sertleşmiştir. Sefer'in ona karşı yaptığı tehdidi unutmaz, İçindeki intikam ateşini körükleyen her düşünceyle daha acımasız, daha zalim bir adama dönüşür ve Sefer'in kendisi için ne kadar büyük bir tehlike olduğunu fark ettikçe, onu susturmak için nasıl bir yol izlemesi gerektiğini planlamaya başlar. Sefer ise panik içinde, Metin'in ne kadar ileri gidebileceğini bilmediği için korkudan titrer, kaçmak ister ama nereye kaçacağını bilemez. Üstelik Cihan'la konuşmaya cesaret etmesi gereken anı kaçırdıkça zaman kendi aleyhine işlemeye devam eder. Sinem konağın diğer ucunda Metin'in öfkesinin her an patlayabileceğini bildiği için tedirgin adımlarla dolaşır. Mine'yi korumaya çalışır. Metin'in gözlerindeki karanlığın onu yutmasından korkar fakat elinden çok az şey gelir. Yine de tüm risklere rağmen Hançer'in kaçışını kolaylaştırmak adına sessizce ufak hamleler yapar. Kapıları açık bırakır, bazı ışıkları kapatır. Bazen ufak gürültüler çıkararak Metin'in dikkatini dağıtır. Ama bu oyunun sınırlarını fazlasıyla zorladığının farkındadır. Mukadder ise konağın karanlık salondan geçen rüzgar gibi süzülen bu kaosun içinde sessiz bir dua mırıldanır. Yüzündeki ifade hem korkunun hem de umut kırıntılarının bir karışımıdır. İçinden "Allah'ım bu evde kimseye bir şey olmasın" diye fısıldar. Fakat aynı zamanda Hançer'in artık kendi yolunu çizmesi gerektiğini de bilmektedir. Onun için duyduğu derin pişmanlıkla karışık hayranlık içini sızlatır.
Zamanında yanlış yaptığı her şeyin bedelini şimdi sessizce öder gibidir. Konağın arka kapısına ulaştıklarında Hançer, Efe'yi kollarında biraz daha sıkı tutar. Küçük çocuğun huzurlu nefes alışları, annesinin göğsüne yaslanmış sıcaklığı, sanki kısa bir süreliğine olsa bile dünyadaki tüm kötülükleri susturur. Fakat bu huzur çok uzun sürmez. Çünkü tam o anda loş bir ışığın içinden bir gölge belirir. Cihan refleksle Hançer'in önüne geçer, eli otomatik olarak beline gider ama yanında silah yoktur. Gölge birkaç adım daha atınca ortaya çıkan kişi Engin olur. Yüzündeki ifade hem şaşkınlık hem de gizlediği bir sırrın soğukluğuyla gerilmiştir. Cihan, nereye gidiyorsunuz? Der, sesinde belli belirsiz bir meydan okuma vardır. Cihan'ın gözleri bir anlığına karanlıklaşır, çünkü Engin'in bu anda karşılarına çıkmış olması hiç de tesadüf değildir. Engin uzun zamandır hem Sıla'nın hem de Cihan'ın sırlarını izleyen, doğru zamanda doğru hamleyi yapmayı bekleyen bir oyuncudur ve şu anda eline altın bir fırsat geçtiğini düşünmektedir. Bu seni ilgilendirmez, diye tıslar Cihan, sesi öfkesiyle yoğrulmuş bir sabır taşını andırır. Engin alaycı bir gülümsemeyle bir adım daha yaklaşır. Sıla nerede biliyor musun? Beni dinlemezsen bir daha geri dönemeyeceğiniz bir karanlığa sürükleneceksiniz, diye ekler. Bu sözler Hançer'in içine bir korku hançeri gibi saplanır. Çünkü Sıla'nın ne kadar tehlikeli ve tutkulu bir kadın olduğunu bilir. Hem Metin'e hem Cihan'a zarar verebilecek bir yapısı vardır. Cihan Engin'e bir adım daha yaklaşır. Bu gece hiç kimse benim yoluma çıkmayacak, der ve gözlerindeki tehdit Engin'i bile ürpertir. Engin hafifçe geri çekilir çünkü Cihan'ın öfkesi artık tahmin edilemez bir hal almıştır. Fakat geri çekilirken bile yüzündeki gülümseme kaybolmaz. Metin'in ne yaptığını biliyorum, Sefer'in başına gelecekleri de. Ama sen bilmezsin. Çok geç olmadan beni dinlesen iyi olur, diye mırıldanır. Bu sözler Cihan'ın kalbine bir diken gibi saplanır. Sefer'in tehlikede olduğunu anlar ama şu an durup düşünme lüksü yoktur. Hançer'in kaçması gerekiyordur. Engin'in hafifçe geri çekildiği anı fırsat bilerek Hançer'in kolundan tutar ve onu hızla karanlık bahçeye doğru çeker. Engin geride kalır, bakışlarını üç silüetin hızla uzaklaştığı karanlığa diker ve dudaklarının köşesi sinsice kıvrılır. Çünkü bu kaçışın hiçbir zaman başarıyla sonuçlanmayacağını bilmektedir. Aynı anda konakta Metin içgüdüsel olarak bir şeylerin ters gittiğini hisseder. Koridora doğru sert adımlarla ilerler, yüzüne sert bir kararlılık yerleşmiştir. Hançer, diye bağırır, sesi konağın taş duvarlarında yankılanır.
Bu çığlık hem Mukadder'i, hem Sinem'i, hem de konakta gizlenen herkesin kalbini yerinden oynatır. Mukadder korkuyla kapıya doğru koşmaya başlar. Sinem bir an tereddüt eder ama sonra Mine'yi kucaklayarak saklamaya karar verir. Metin çığlığını bir kez daha tekrar eder ve hızla arka kapıya yönelir. Cihan'ın nefes alışlarını bile duyabilecek kadar hassaslaşmış paranoyası, onu adeta bir avcıya dönüştürür. Bu sırada Sefer, Metin'in yaklaşan ayak seslerini duyunca paniğe kapılır. Saklanmak için bir köşeye çömelir ama titreyen nefesleri onu ele verir. Metin onu bir anda yakalayıverir. "Benden para mı isteyecektin?" diye sorar buz gibi bir sesle. Sefer konuşmaya çalışır ama dili dolaşır. "Ben sadece..." Daha cümlesi bile bitmeden Metin onu yakasından kavrar. "Seni gebertirim," der ve yüzüne öyle bir nefret ifadesi yerleşir ki, Sefer'in bedenindeki her kas dehşet içinde donar. Metin'in bu karanlık öfkesi, konakta olup biten her şeyin artık kontrolsüz bir kıyamete sürüklendiğini kanıtlar.